Merhaba sevgili öğrenciler. Atölyelerde pandemi sürecinde alınacak tedbirlerle ilgili video hazırladık. Öncelikle 3 kuralı ben de hatırlatmak istiyorum. Maske kullanalım, fiziki mesafeyi koruyalım ve temizliğe dikkat edelim. Ayrıca bağışıklık düzeyimizi yüksek seviyede tutalım. Amacımız okulları sağlıklı bir şekilde açmak. Biz bunun için elimizden geleni yapıyoruz ve yapacağız. Atölyeye gelen öğrencinin ateşi ölçülecek ve öğrencinin elleri dezenfekte edilecek. Ayrıca öğrencide COVID-19 belirtisi olduğu durumda müdür yardımcısıyla iletişime geçilecek ve bir sağlık kuruluşuna yönlendirilecek. Atölyelerde herkese ait bir oturma alanı olacak ve her öğrenci atölyeye geldiği zaman aynı yerde oturacak. Atölyelerde ders anlatılırken maske kullanımına dikkat edilecek ve fiziki mesafeye göre oturulacaktır. Öğrencilerin kullandığı malzemeler, örneğin mezro, kalem, makas gibi kendilerine ait olacak, kimse bir başkasının malzemesini kullanmayacak. Mümkünse kullanılan aletler dezenfekte edilecek ve böylece bulaş riski en aza indirilmiş olacaktır. Uygulama yaparken fiziki mesafeye dikkat edeceğiz. Makine kullanımında ise öğrenciler makineye tek tek alınacak, uygulama yapılacak ve uygulama sonrasında öğrenci ellerini dezenfekte edecek. Öğrenci makineyi de dezenfekte edecektir. Uygulama bittikten sonra atölyede gerekli havalandırma ve dezenfekte işlemleri yapılarak COVID-19 riskini en aza indireceğiz. Birlikte yeneceğiz. Unutmayalım, hiçbir virüs alacağımız önlemlerden güçlü değildir.